Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Ben Görkem İldaş. Yine Habertürk ekranlarında buluştuk. Nasılsınız? Yarın LGS var. Büyük sınav geldi işte o gün. Gerçekten genç arkadaşlarım çok heyecanlılar. Onların heyecanını yürekten paylaşıyorum. Çünkü niye? Seçimi geride bıraktı Türkiye ama şimdi artık sıra gençlerde. Biz ne yaşıyorsak her ne kadar çocuğum sınava hazırlanıyor ona hissettirmeyeyim desek de evlatlarımız biz ne yaşıyorsak birebir yanımızda bu süreçte yaşadı. Ve her gelişmeden, her yeni gelişmeden oldukça etkilendi eğitim. Hepimiz biliyoruz. Onlar ne yaptı? Tüm bu süreçte çalışmaya devam etti. O yüzden yarın LGS var, liselere geçiş sınavı var biliyoruz ama sınav sonucu ne olursa olsun gerçekten büyük bir kutlamayı, tebriği hak etti arkadaşlarım. Sevgiyle kucaklıyorum hepinizi. Sınav sonucu ne olursa olsun kazandınız bence. Çünkü bu süreci yönettiniz. Şu sınava gelene kadar neler yaşadınız biz de biliyoruz, siz de biliyorsunuz. Hani böyle dünyada eğitim kongrelerinde falan çok sıkça konuşuluyor. Bizim programa gelen konuklar da vurguluyorlar. Diyorlar ki dünyada en önemli becerilerden biri yılmazlık becerisi. Çeviklik, dayanıklılık. Bu kazanılabilen bir beceri, geliştirilebilen bir beceri ama <laughs> bizim çocuklarımızda, evlatlarımızda sanki bu artık böyle kazanılan bir beceri gibi değil de doğuştan gelen bir gen gibi oldu. Yaşananlar onları güçlü kıldı. Hepsine yarın için başarılar diliyorum. LGS'ye son bir gün kala ne yapacağız? Nelere dikkat edeceğiz? Hani son gün kala ne hissederiz? Eyvah, kesin her şeyi unuttum ben. Hiçbir şey aklıma gelmeyecek sınavda. Öyle olmayacak. Her şeyi unutmadınız. Bilmediğiniz yerden de soru gelmeyecek. Yani gelecek de az gelecek. Her şeyi falan unutmadınız. Bir kısmını belki unutmuş olabilirsiniz. Dolayısıyla sakin. Yani biraz heyecan iyi. Peki geri kalan kaygıyı nasıl yöneteceğiz? Artık son gün. Tavsiyelerimiz ne kadar işe yararsa biz uzmanlarımızla birlikte birazdan karşınızda olacağız ve son bir gün neler yapılmalı ona değineceğiz. İlerleyen dakikalarda üniversite yolundaki genç arkadaşlarıma sesleneceğiz. Buyurunuz efendim, yolun başındayken başlıyor. 100 yıl önce imkansızlıklar içinde kurulan Cumhuriyet. Öncelik o günde eğitimdi, bugün de. Özgürlükçü, yenilikçi, katılımcı bir nesil hayali gerçekleşebildi mi? Uzaktan ve hibrit modeller, sınıflara sığmayan yeni nesil anlayışlar. Eğitim dünyasının tüm boyutlarını Cumhuriyet'in 100. yılında yolun başındaykenle tartışıyor, soruyor, yanıtlıyoruz.
Uğur Okulları Genel Müdür Yardımcısı Adil Kurt. Hoş geldiniz Adil Hocam.
Hoş bulduk.
Uğur Okulları PDR ve Ar-Ge'den sorumlu Müdür Yardımcısı Barış Sezgin. Siz de hoş geldiniz.
Merhabalar.
Şimdi önemli bir günde birlikteyiz. Lise yolunda aslında önemli bir adım atacaklar. Ama şunu vurgulayarak başlayalım mı ne olur? Şimdi bu sınava kaç öğrencimiz girecekti hocam? 1 milyon 250 bin öğrencimiz girecek.
1 milyon 240 bin.
Şimdi biz neye bakıyoruz? Sınavdan başarılı oldu, başarısız oldu. İstediği liseye girdi, girmedi. Halbuki bu öyle bir şey değil. Hazırlanırken kim bilir ne kazanımlar elde etti. Biraz böyle son bir gün kala önce böyle pozitif bir giriş yapalım. Buyurunuz Adil Hocam, sizden başlayalım.
Öncelikle adaylarımıza başarılar diliyorum. Özellikle asrın felaketi yaşanan 11 ilimizde sınava hazırlanan adaylarımızın ne tip bir zorlukla sınava hazırlandığını giderek, görerek, onların neler yaşadıklarını izledim ve gerçekten onlar için de çok zor bir dönemdi. Devletimiz çok güzel bir şey yaptı. Onlar için ikinci dönemin konularını bu sınavda sormadılar ve kısmen o bölgeye de hem destek verildi, özel sektör, diğer sektörler çocuklarımızın yanında oldular ve bu sınava yarın gireceklerdir. Tüm adaylara kolaylıklar diliyorum öncelikle.
Peki bu madem sınavdan başladık hemen, peki bu yeniliğin dışında yeni bir şey bekliyor muyuz? Yani geçen senelere göre farklı olacak bu sınav, şunu bekliyoruz dediğimiz şeyler var mı?
Geçen yıldan farklı olacaktır. Çünkü geçen yıl 8. sınıfın iki döneminde, yani birinci dönem, ikinci dönemin konularını içeren son sınav vardı. Şimdi sadece birinci dönem. Bu artıları olduğu gibi eksileri de var. Yani Mart'tan sonra süreci iyi yönetemeyen bir öğrenci, orta seviyedeki bir öğrenci daha iyi duruma geldi.
Koşullar değişince.
Ve bu sınavda sürpriz sonuçlar çıkabilir. Çok iyi beklediğiniz çocuklar belki sonucu tam almayabilir. Bu süreci iyi idare etmediyse, ama orta seviyedeki öğrenci sadece birinci dönemin konusuna çalışarak bu sınavda daha iyi başarı elde edebilir. Dolayısıyla geçen yıla benzemeyecektir. Bu yıl daha farklı bir sınav olacaktır.
Sınav esnasında neler yapsın diye tekrar Adil Hocama döneceğim ama bu sürprizlere karşı aile ve çocuk için bir uyarıda bulunalım, değil mi? Yani hani ailenin tavrı da önemli, çocuğun da kaygılanmaması gerekiyor. Siz neler önerirsiniz? İşin psikolojik tarafını biraz da düşünerek.
Aslında Görkem Hanım çok güzel bir şeyle başladınız. Yani programın açılışı harikaydı bence. Çocuklarımız birçok şey kazandılar. İlk olarak şunu unutmamak lazım. Bu sınava baktığımızda günün sonunda %5'i öğrencilerimizin nitelikli okul dediğimiz okullara giriyor olacaklar ama belki de %60'ı strateji yapmayı belirleyecekler. Bunu öğrendiler. Zaman yönetimini öğrendiler. Kaygıyla baş etmeyi öğrendiler. Hayal kurmayı, tabii ki de öz düzenlemeyi öğrendiler.
Programlama, kendini programlamayı öğrendi. Evet.
Kaygıyı yönetmeyi öğrendiler. Bunun haricinde yani kendi yaşamlarıyla ilgili kendi önlerine yeni challenge koymayı öğrendiler.
Ve bunların hepsine bir yaşam boyunca ihtiyaç duyacaklar ve lisede de çok ihtiyaç duyacaklar. Adil Hocam her zaman söyler. Aslında burada öğrendikleri şey, yani %95 için söylüyorum. Lisede hepsi ceplerinde oluyor olacak.
Hı. Yani Aziz Hoca şey diyor, liseye hazırlıyor aslında bir nevi bu sınava hazırlık
Şimdi tabii ki de yani şimdi
Evet.
süreçleri diyor.
Evet.
üniversite sınavında baktığımız öğrencilerimizin %50'si üniversiteyi kazanıyor ama bu sınavda %5'i kazanıyor.
Evet.
Bu anlamda da hani velilerimizin ilk şunu görmesi lazım. Bu ölüm ya da kalım mücadelesi değil. Çocuklarımızı hayatta bekleyen çok daha önemli sınavlar var. Ve çocuklarımız aslında bu sınavlara burada hazırlandılar.
Yani evet.
Deprem senesinde hazırlandılar.
Tabii.
Stresli bir yıl geçirdik ülke olarak. Burada hazırlandılar.
Yüz yüze hibrit, yani her koşula ayak uydurdular.
İkinci olarak bir de bence Görkem Hanım, kaygı bulaşan bir duygudur. Şimdi biz Adil Hocam'la birlikte sürekli webinarlar yapıyoruz. İşte bütün velilerimize, Türkiye'nin 55'indeki bütün velilerimize bir araya geliyoruz.
Hı. Nasıl onların ses tonu?
İnanın öğrenciler daha az katılım sağlıyor. Veliler daha çok katılıyorlar.
Hı.
Yani o yüzden hani burada velinin bakış açısını çocuk öğreniyor. Çocuk hayatı anne ve babanın gözünden görür.
Doğru.
O yüzden de dediğim gibi bir sürü kazanımımız var elimizde. Tabii ki de önemli bir sınav değil, çok önemli bir sınav. Yani sınav geliğine çok önem veren bir kurumdan gelen insanlarız.
Hı hı.
Ama yine de dediğimiz gibi onları bekleyen en önemli sınav iyi bir insan olma sınavı. Bir.
Hı.
İki, kendinden memnun olma sınavı. Önemli olan bu sınavı versinler, diğerleri olur zaten.
Evet, ya velinin şeyi var ya hocam, hani böyle sözlü bir şekilde söylediğinizde yok yok tabii ki ya önemli, canı sağ olsun yani biz o ya sınavdan ne gelirse gelsin evladımız diyor ama böyle satır arasında da sanki o olmazsa olmaz hani başka da kazandın kazandın yani bak başka bir okul yok bizim sana bunu verebileceğimiz, emeklerimizin karşılığını da ver yani diye böyle alttan alttan tabii kaygıyı arttırıcı baskı
Evet.
Şeyi hatırlatmak isterim Görkem Hanım.
yapabiliyorlar.
Postmodernist bir dönemde yaşıyoruz. Tek bir doğru yok.
Hı hı.
Ya bundan sonra doğru birden fazla.
Doğru.
Yani evet LGS'de %5 başarılı olan çocukları alkışlayacağız ama bakacaksınız belki de %45 onlardan daha başarılı olacaklar.
Kesinlikle.
Yani
Tek bir doğru yok, tek bir yol da yok.
şu bardağı artık bir fizyoterapist de yorum yapıyor, bir mimar da yorum yapıyor, bir psikolog da yorum yapıyor. Yani böyle değerlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu sınavda özellikle şu durum çok önemli. Adaylarımız gençliğin başında ve sınavların daha başında, sizin programda olduğu gibi yolun başındalar.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu yolun başındaki davranışları onların liseyi okumasını çok etkileyecektir.
Hı.
Bu sınava hazırlık süreci çok önemlidir. Yani ben adayların aslında 5. 6. 7. sınıftaki velilerin de bu sınavın sürecinin altyapısının iyi oturtmaları gerektiğini düşünüyorum.
Doğru.
5'te 5'i, 6'da 6'yı, 7'de 7'yi çok iyi öğrenen öğrenci bu sınavda bilgi çok önemli değil. Bilgiyi sorun içerisinde verebiliyorlar. Doğru okuma, doğru düşünme, yorumlama, sentez yapabilme, şekil içerisinde yoruma gidebilmeyi sağlayabilmek için altyapısının çok iyi olması gerekir. Bu nedenle küçük öğrenciler, yani 5-6-7'deki öğrenciler kesinlikle kitap okumalı. Okuduğunu anlamayı öğrenmeli, öğretmenler yazdırmalı, yazarak çalışmayı öğretmeli. Bu sınavda Yani bugün ne yapacaklar, yarın ne yapacak? Biz bugün bunu konuşacağız.
Evet. Bugün ne yapacaklar?
Yarından sonrasında konuşmayalım. Çünkü yarından sonra tercihler konusu o zamanı geldi mi konuşuruz.
Bence de konuşmayalım şu an. Yani bakarız, onu yarın konuşuruz. Yarın programımız var. Yarın konuşuruz onu.
Bugün öğrenciler canları ne istiyorsa onu yapsınlar. Yani kendileri tehlikeli duruma geçmeyecek. Yani herhangi bir spor faaliyeti falan yapmamak şartıyla dışarıda gezmek istiyorsa arkadaşlarıyla sınav konuşmadan, ailede sınav konusunu konuşmadan normal bir gün geçirsinler. Ben şunu görüyorum ki öğrenciler sınavdan sonra şunu söylüyor. Deneme sınavında olduğu gibi geçti. Ama sınav sırasında şurayı atladım, şurayı yanlış anladım, şu konuda eksik yaptım diye sınavdan sonra kendi kendilerini yorumluyorlar, o hesaplama yapıyorlar.
Bir hesaplama yapıyorlar yani.
Sınav nedir? Bu sınav neyi ölçüyor? Bu sınav iyi bir insan olmayı ölçmüyor.
Evet, evet.
Bu sınav sadece ve sadece bilgiyi yorumlayabilen, okuyabilen ve sonuca gidebilen dersler içerisinde, belli adımlar içerisinde hazırlık yapmış öğrenciyi seçiyor. Çok zeki bir öğrenci de olsa bu sınava hazırlanmadan girdiği zaman başarılı olması mümkün değildir. Yarın ne yapmaları lazım? Yarın bir kere bugünden itibaren anneler çocukların kimlik kartlarını mutlaka çok iyi bir yere koymalı ve kalemlerini falan hepsi belli bir yere koymalı.
Of, o çok önemli. Sabah telaşı olmasın. Tabii. Hazır.
Babalar değil, anneler bu işe sahip çıkmalı.
<laughs> Zaman içerisinde hayat müşterek dedik, olmadı babalara bırakınca.
Ve yani genellikle buzdolabının üstüne korlar kaybolmasın diye.
<laughs>
Bu önemli. Neden? Sabah kimlik arama paniği olursa çocuğun motivasyonu.
Doğru.
Sınava gittiği zaman öğrenciye sınavdan mutlaka 9.30'daki sınavda 8.30'da mutlaka orada olacak ki düşünmeli. Yarım saat trafik sıkışabilir, herhangi bir şey olabilir, her türlü şey olmalı.
Bir ortama alışsın, erken gitsin.
Ve öğrenci sınava girdiğinde bütün yapılacakları sınav salonundakiler dikkatli bir şekilde anlatıyor. Kitapçıkları kontrol etmeli ve kitapçığın üzerine isimleri yazmalı ve öğrenci kesinlikle sınava başladığı zaman en önemli altını çizeceğim nokta bizim okullarımızda deneme sınavlarında yapılan en fazla yapılan hata kitapçık türünü hatalı işliyor. Öğrenci öyle bir psikolojiye giriyor ki A kitapçığını B diye kodluyor ve sınav bitiyor.
Bir de bu kodlama meselesini de sona bırakma var. Şimdi bir tane böyle derli toplu bir tablo hazırladık. İşte sınavda neler yapsınlar diye. Turlama tekniğini kullan.
Evet, evet.
Hep sizin söylediğiniz uyarılardır bunlar. Stres arttığında nefes egzersizi yap. Bilmiyorsa tabii bir karşılığı olmayacak ama daha önce bu çalışmayı yaptıysa yardımcı olacaktır, değil mi? Mesela kaygıyı azaltmak için sınav esnasında sizin öneriniz nedir Barış Hocam?
Ya çok basit anlatayım Görkem Hanım. Şuradan buraya bir timsah gelse şu an bizim bedenimizin çalışma prensibi direkt değişiyor. Kalbimiz hızlanıyor, gözlerimiz büyüyor, midemiz küçülüyor, tüylerimiz diken diken oluyor.
Evet.
Çünkü timsah geldiğinde bizim arka beynimiz çalışıyor, ilkel beynimiz çalışıyor. Bunu niye anlatıyorum? Çünkü sınav kağıdı bazen öğrenci için timsaha dönüşüyor.
Bu yüzden de bununla ilgili sosyal mecralarda onlarca şey var, etkinlik var. Öğrencilerimizin ipucu alabileceği. Mutlaka derin nefes alsınlar. İkinci olarak sınav sabahı kalktıklarında mideleri biraz ağrıyabiliyor. Dediğim gibi hani bunun nedeni mide blokasyonu. Yutkunmak, mide blokasyonu çok açıcı bir şeydir. Bunu mutlaka öneriyorum. Sınav sırasında öğrencilerimizin bir tutumu var. Kağıda o kadar çok odaklanıyorlar ki kağıttan hiç kopmuyorlar. Nöropsikolojide bu bir gerçekliktir. Bir yere sürekli bakarsanız orada tehlike aramaya başlarsınız. O yüzden soru kitapçıklarında bir iki soruda bir mutlaka böyle bir baksınlar karşıya, nefes alsınlar.
Tabii tabii, şöyle bir değil mi? Bir nefes alıp bir yaslanıp bir duruşunu değiştirip.
Tabii
Evet, çok önemli o.
konsantrasyonları artacaktır.
Bunlar vakit kaybı gibi geliyor ama değil aslında.
Değil, tam tersine dikkatleri artıyor. Çünkü bu sınav aynı zamanda bir dikkat sınavı. Baktığımızda ona baksınlar.
Bir de o kadar odaklanınca her soruda da bir şey arıyoruz ya, burada ne aldatma var acaba? Kesin bu kadar basit olmamalı ya bu. Burada bir şey soruyor da ben yakalayamıyorum diye.
Aynen. Şimdi Görkem Hanım, bir de bir iç ses var şu an öğrencilerimde.
Basit soruyu bile zor gibi algılayacak.
Hepsiyle bir görüşüyorum. Şu an şey hissediyorlar. Yarın sabah kalkacağım, acaba çok paniklersem ne yapacağım diye düşünüyorlar. İlk 15 dakika bütün öğrencilerin kaygı yaşıyor olması çok normaldir. Ve bu sınava emek veren, bununla ilgili çaba harcayan öğrencilerimizin birçoğunda, Adil Hocam'ın temin dediği gibi emek gösteren her öğrencimizde 15. dakikadan sonra bu çok ciddi bir motivasyon dönüşüyor olacaktır. O yüzden de ciddi bir kaygı bozukluğu yoksa, bir hekim teşhisi yoksa öğrencilerimizin bugünkü kaygısı yarın büyük bir motivasyon dönüşecektir. Onlara bunu söylemek lazım çünkü korkuyorlar.
Korkuyorlar. Adil Hocama dönmeden önce bir ufak da şöyle ekleme. Şimdi oturumlar arasında bir zaman var, bekliyorlar ve siz kaygı bulaşıcı dediniz az önce.
Evet.
Birbirlerine de kaygıları bulaşır mı? Çok sohbet etmeyin.
Sakın birbirleriyle görüşmesinler. <laughs> Etmesinler.
Etmeyin.
Çünkü orada soru yorumlarına giriyorlar kendi aralarında.
Evet, aynen. Birbirlerine üstünlük tasarlıyorlar.
Tabii sözel sınavdan çıkıp sayısal sınava girecekler. Orada kafalarına takılan soruları kendi aralarında konuşurlarsa o takıntı o oraya aynen böyle olacak.
Herkes yapmış, şuna bak bir ben anlamamışım diyecek. Motivasyonu düşecek. Evet hocam sizdeyiz. Bir sınav tiyoları esnasındadan bahsediyorduk.
Sınavda şu çok önemli. Soruya başladığı zaman sakin başlayıp sorunun kökünü doğru okumaları, soruda ne soruluyor ve şıkları da kontrol altına alarak şekil verilmişse o şekille metin mutlaka bağlantılıdır. Şöyle söylem var. Kolay sorudan başla. Bu çok yanlıştır. Siz hangi sorunun kolay olduğunu bilemezsiniz. 4 farklı kitapçık dağıtılıyor. Sınavların formatında %10, yani 20 soruda 2 soru çok zor sorulur. 3 soru zor sorulur. 5 tane soru çok kolay sorulur. Diğerleri orta seviyede olur. Bu matematikte de, fende de, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi Atatürk dersinde de vardır. 10 sorunun içinde de bu vardır. Şıklar da dengeli hazırlanır. Bunlar hepsi profesyonel hazırlanır. Öğrenci soruyu alıp bunları düşünmeksizin soruyu okuyup okuduğunu anladıktan sonra eğer soruyu çözemezse, Diyelim ki tam yapan bir öğrenci düşün. 5. 3. soruyu çözemedi, 4. soruyu çözemedi, 5. soruyu çözemedi. Şunu düşünmeli. Bir sıralama sınavının zorluğu veya kolaylığının hiçbir önemi yoktur. Zorsa bütün Türkiye zordur. Ben 5 yanlışla fen lisesine gidebilirim.
Tabii.
Kolaysa bir yanlışla gidemem. Dolayısıyla kendisini mutlaka kenara koymalı, kodlamayı soru soru yapmalı ve mutlaka turlama tekniği yapmalı. Son 5 dakika, 15 dakika kala salondakiler, görevli arkadaşlar 15 dakika kaldı diye uyarıda bulunur.
Bitirdi hepsini.
Son 5 dakikada son 5 dakika kaldı diye uyarıda bulunur. Son 5 dakika çok önemlidir. Her öğrenci emin olmak için A ve B kitapçığını kontrol etmeli. Emin olmak için kaydırıp kaydırmadığını, yanlış yaptığı, boş bıraktığı soruyu acaba kodlamada doğru kodladı mı bunu görmeli ve sınav sonrasına kadar sınavın süresini tam kullanmalı.
Kontrol etmeli.
Bitirse bile tekrar okumalı ve şıkları kontrol etmeli ve sınavdan sonra çıktıktan sonra da artık emeğinin karşılığını alıp konu kapanmalı.
Konu kapanmalı.
Daha sonrası düşünmeli.
Emin değilse öyle kafadan atmasın.
Emin değilse <laughs> kafadan atılma söz konusu. Ancak şu olur, şıklar dengelidir.
Bir yorum yapmaya çalışsın.
Mesela bir din kültürü dersinde 6 tane A şıkkı olmaz. Mutlaka en fazla 3 tane olur ya da 2 tane olur. Bu peş peşe yaptıysa o soruyu tekrar bakması için söz konusu olabilir. Cevap en yakın neyse ona doğru yaklaşır. Ama bunlar çok önemli değil. Esas sakin bir şekilde bildiğini yaparak yaptıktan sonra süre önemli. Bir de küçük bir noktayı hatırlatmak istiyorum. 2 dakika diyorlar. Hayır efendim, her soru 2 dakika yoktur. Bir soru 5 dakikalıktır, bir soru 10 saniyeliktir, 20 saniyeliktir. Ben 2 dakikada bu soruyu çözeceğim diye kasıp soruyla savaşmasınlar.
Aa, inatlaşma yok.
İnatlaşma kesinlikle olmasın.
Tamam. Tamam.
Her soruyu, süreyi dikkatli bir şekilde kullanmasına fayda vardır.
Kullansınlar. Ben de süreyi dikkatli kullanayım. Barış Hocama sözü vereyim, toparlayalım. Son bir dakikada gençlere ne söylemek isteriz yarınla ilgili? Öyle iyi bir şey söyleyin ki biraz da ilaç gibi gelsin onlara.
Peki, şöyle söyleyelim. Biz onları kazandığı sınavlarla değil, yaşadıkları hayatlarla tebrik ediyor olacağız. Temin de en başında dediğim gibi en önemli sınavımız iyi bir insan, iyi insan olma sınavı. Yarınki sınavla ilgili bence okuduklarını anlamaları çok önemli. O yüzden bir soruyla cebelleşmek yerine okuduğunu anlamaya çalışsınlar. Bir. İki, çok fazla grafik sorusu var artık sorularda. Grafikleri yorumlama, görsel okuma çok önemli hale geldi. Bu mutlaka ceplerinde olsun bence. Zaman yönetimi Adil Hocam bahsetti. Çok önemli sınavda.
Evet.
Bir soru 2 saniyedir, diğer soru 10 dakikadır. Hani o yüzden de zamanları yönetmeleri çok önemli.
Evet.
Ve kaygıyla baş etmeleri çok önemli. Dediğim gibi sabah kalktıklarında çok değişik şeyler yapmasınlar. Çünkü her türlü değişim bize kaygıyı daha çok artırır.
Aynen öyle. Her zamanki gibi.
Şimdi öğrencilerimiz soruyor, hocam yarın ne yiyelim? Dün ne yiyorsan onu ye diyoruz biz de.
Onu aynen öyle.
O yüzden hani hakikaten yarına da aslında hayatlarındaki bir gün gibi kalksınlar, bir gün gibi bitirsinler.
Velilerimiz, öğretmenlerimiz de öğrencilerimize bugün bir ayrım değil.
Evet. Evet.
Bugün sadece bir sınav.
Sakin geçilse. Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun
için.
Adaylarımıza başarılar dileriz.
değerli hocam.
Çok teşekkürler.
Yollar açık olsun.
Hepsinin yolu açık olsun gerçekten. Uğur Okulları Genel Müdür Yardımcısı Adil Kurt, Uğur Okulları PDR ve Ar-Ge'den sorumlu Müdür Yardımcısı Barış Sezgin bizimle birlikteydi. Kısa bir aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.